Rafael Nadal, İspanyol tenis efsanesi, tenisin Şampiyonlar Ligi olan Grand Slam turnuvalarında tam yirmi şampiyonluk kazandı. Bir sezonda çim, toprak ve sert zeminde Grand Slam kazanan tek oyuncu. Ona toprağın kralı denmesinin sebebi ise kazandığı yirmi şampiyonluğun on üçünü toprak kortta oynanan Fransa açıkta kazanmış olması. Rafael Nadal üç Haziran bin dokuz yüz seksen altıda Mallorca'da doğdu. Bir amcası eski tenisçi, diğer amcası da eski bir futbolcu olan Nadal, sportif bir ailede büyüdü. Küçük yaşlarda hem futbolu hem de tenisi çok seviyor ve iyi oynuyordu. Aynı zamanda fanatik bir Real Madrid taraftarıydı. Ancak eski bir profesyonel tenisçi olan amcası Toni Nadal ile tenis alanında gitmeye karar verdi. Tenis tarihinin ender solak oyuncularından olan Rafael Nadal aslında günlük hayatta sağ elini kullanıyor. Küçükken amcasıyla antrenman yaparken Toni, Rafael Nadal'ın forehand vuruşlarını çift eliyle yaptığını fark eder ve forehandleri sol eliyle vurmaya çalışmasını söyler. O günden sonra tenis oynarken sol elini kullanan Nadal, birçok tenisçinin sağ elini kullanıyor olmasından dolayı rakiplerine ters gelen bir oyuncu oldu. Nadal bu konuya kendisinin de şaşırdığını ve sadece tenis oynarken sol elini güçlü hissettiğini söylüyor. on beş yaşında profesyonel olan Nadal bu yaşa kadar İspanya'da ve Avrupa'da genç yaş kategorilerinde şampiyonluklar kazandı. Henüz on yedi yaşındayken iki bin üç yılında çim kortta oynanan Wimbledon tenis turnuvasında üçüncü tura yükselmeyi başaran en genç oyuncu oldu. İki sene sonra ise toprağın kralı unvanını alacağı, tam on üç şampiyonluk kazanacağı Fransa açıktaki ilk şampiyonluğunu aldı. Nadal'ın hikayesinden bahsediyorsak Federer'e de değinmek zorundayız. Nadal toprağın kralı ise Federer de çimin kralıydı. Nadal iki bin sekiz yılına kadar iki bin altı ve iki bin yedide çim korttaki Wimbledon'da Federer'e üst üste iki final kaybetmişti. Nadal yükselişte olan, geleceği parlak bir oyuncuydu. Fakat Federer de o zamanlar tartışmasız bir numaraydı. iki bin sekiz yılındaki Wimbledon finali ise belki de tenis tarihinin en büyük maçına sahne oldu. Yağmur nedeniyle iki kez duran, toplam oyun süresinin dört saat kırk sekiz dakika sürdüğü final maçında Nadal Federer'i beş set sonunda yendi. Çim korttaki ilk şampiyonluğuna ulaştı. Dünya sıralamasında ise birinciliğe yükseldi ve bugüne kadar gelen spor tarihinin en büyük rekabetlerinden biri resmi olarak başlamış oldu.
iki bin sekiz yılında olimpiyat altın madalyası kazanan Nadal, iki bin on iki olimpiyatlarına ise sakatlığı dolayısıyla katılamadı. Bu sakatlıktan beş ay sonra Fransa açığı sekizinci kez kazandı. Haziran iki bin on dörtte ise Nadal Wimbledon'da ilk turda elendi ve tenis dünyasını şoka uğrattı. Yaşadığı sakatlıklardan dolayı eski fizik gücünü kaybeden Nadal geriye doğru gidiyordu. Buna rağmen iki bin on beş yılındaki Fransa açıkta herkes onu favori görüyordu. Çünkü iki bin dokuz yılından bu yana toprak kortta üst üste beş kez kazanmıştı. Ancak çeyrek finalde ezeli rakiplerinden olan Djokovic'e elendi ve topraktaki üstünlüğünü de artık kaybetmişti. iki bin on altı yılında Rafael Nadal katıldığı hiçbir Grand Slam'de çeyrek final dahi göremedi. iki bin on yedi ise Nadal'ın diriliş senesi oldu. Avustralya açıkta finale yükselmesi bile herkesi şaşırtmıştı. Finalde Federer'e beş set sonucunda kaybetti. Ancak maç sonu Federer, Nadal'ın sakatlıklar sonrası böyle bir dönüş yapmasına şaşırdığını belirtmiş ve onun için çok mutlu olduğunu söylemişti. Ve iki bin on yedide yuvası toprak korttaki onuncu şampiyonluğunu kazandı. iki bin yirmiye kadar üst üste üç Fransa açık şampiyonluğu dağılarak toplamda yirmi Grand Slam, on üçte Fransa açık şampiyonluğu kazanmış oldu. Nadal kortta her şeyini veren bir oyuncu ve bu durum onun ciddi sakatlıklar yaşamasına da sebep oldu. Herkes Nadal'ın fizik gücüyle var olduğunu ve artık kariyerinin bittiğini düşünürken o geri döndü ve toprak kortta dört şampiyonluk daha kazandı. Bu kadar duygularıyla oynayan hırslı bir oyuncu olmasının yanında da müthiş bir profesyonel. En büyük rakibi Federer ile dostluğu, ailesine bağlılığı ve yeni Nadal'lar yetiştirmek için yaptığı çalışmalar onu örnek bir sporcu yapıyor. Nadal'ın kendisi hakkındaki bir sözü de onu çok iyi anlatıyor. Her zaman daha iyisini yapabileceğimi biliyorum ama mutluyum.